Hepinize tekrardan merhaba gençler. Demir Hocam kanalına hoş geldiniz diyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarım tüm hızıyla devam ediyor. Bildiğiniz gibi en son biz parabol konusunu anlatmıştık. Paraboldan sonra da bizim size söylediğimiz neydi arkadaşlar? Çıktı çıkıyor diye biz bir T Y T kampı başlattık. Bunun ilk videosunu da çektik. Bugün veya yarın ikinci videosunu da çekeceğiz. Orada amacımız neydi arkadaşlar? Amacımız T Y T bir daha tekrar çıkması ihtimal dahilinde olan soruları çözmekti, çözdürebilmekti diyeyim. Tabii bizim bugünkü videonun, şu andaki videoyu çekmemizin amacı bir çekiliş videosu arkadaşlar bu. Bildiğiniz gibi biz daha önce bir çekiliş yapmıştık ama bu çekilişi biz ufak bir çekilişti. Bu çok büyük bir çekiliş değildi. Tabii videolarımız izlendikçe sponsorluklarımız da gelmeye başladı. Kida Yayıncılık sponsorluğunda yapıyoruz biz bunu. Ee, öncelikle Kida Yayınların e, bize verdiği kitaplardan dolayı biz onlara ben kendi adıma çok teşekkür ediyorum. Ayşe Hanım'a özellikle çok teşekkür ederim gösterdiği ilgiden dolayı. Kida Yayınları arkadaşlar piyasada, hani açık söylemek gerekirse çok fazla şu anda piyasada olmayan, yani kırtasiyelerde çok fazla bulamadığınız bir yayındır. Ama kitapları gerçekten Ö S Y M standartlarında, Ö S Y M'nin sorabilme ihtimali olan sorulardan oluşturulmuş bir yayındır arkadaşlar. Şunu söyleyeyim, böyle zor bir yayın değil. Yani öğrenciler şunu soruyor. Hocam zor yayını alalım mı? Arkadaşlar zor yayın sizi ileriye götürmez. Her zaman diyorum zor yayın sizi ileri götürmez. Ö S Y M standartında olması lazım diyoruz arkadaşlar. O yüzden Kida Yayınları'nın kitaplarını inceledik. Gerçekten hepsi de çok kaliteli yayınlar. Normalde L G S grubu için hazırlanmış bir kitaplardı. Bunlar yayın evi kendini geliştirdi. Şu anda T Y T A Y T setlerine de girdiler. T Y T A Y T setleri de bastılar. Kitaplar gerçekten çok kaliteli. Resimde de gördüğünüz gibi bizim bugün yapacağımız çekiliş arkadaşlar, daha doğrusu bir bizim yapacağımız çekiliş arkadaşlar yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş gün sürecek. Onu söyleyeyim. Birinci olan arkadaşımıza T Y T seti vereceğiz. İkinci olan arkadaşımıza komple bir A Y T seti vereceğiz. A Y T setinden, T Y T setinden kastım arkadaşlar sadece matematik, geometri kitabı değil. Matematik, geometri, Türkçe, fizik, kimya, biyoloji, sayısalcı grup için biz bunu vereceğiz. Eşit ağırlıkçı grup içinse matematik, Türkçe, edebiyat, tarih, coğrafya gibi kitapları vereceğiz. Ayrıca bu çekilişe daha önceki çekilişte ben sekizinci sınıfları katmamıştım. E, sağ olsunlar Kida Yayın Grubu bize sekizinci sınıf için de yayın gönderdiği için biz bugün de sekizinci sınıflara da çekilişe dahil edeceğiz. E, çekilişte kazanan talihli sayısı arkadaşlar dört kişi olacak. dört kişi arasında sekizinci sınıf olursa, kazanan sayı, kazanan kişi sekizinci sınıflar arasından olursa onları sekizinci sınıf seti göndereceğiz. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. sekizinci sınıfa vereceğimiz set. Bakın arkadaşlar şöyle göstereyim. Matematik kitabı var burada.
Matematik arkadaşlar. Şöyle fen bilimleri sekizinci sınıf. Hepsi yeni nesil ve video çözümlü. Bu çok önemli. Şu anda teknoloji çağındayız arkadaşlar. Teknolojide video çözümlü olması çok önemli. İngilizce sekizinci sınıf öğrencileri için vereceğimiz set. sekizinci sınıf Türkçe arkadaşlar. Bunlar hepsi soru bankası ve video çözümlü. Din kültürü ve ahlak bilgisi sekizinci sınıf arkadaşlar. sekizinci sınıf tarih kitabı, İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük kitabımız arkadaşlar. Bunu bunu biz sekizinci sınıf öğrencilerine vereceğiz. T Y T öğrencilerine vereceğimiz, yani sınava hazırlanan, üniversite sınavına hazırlanan öğrencilere vereceğimiz setler de arkadaşlar resimde de görüyorsunuz, canlı olarak da göstereyim size ama sayı o kadar çok ki arkadaşlar maalesef bunu elle taşıyamıyorum ama şu şekilde size gösterebiliriz bir kısmı. Bakın şu şekilde arkadaşlar. Bakın şu kimya kitabı, fizik kitabımız arkadaşlar. Hepsi soru bankası arkadaşlar. Geometri kitabımız. Şöyle göstereyim size. Geometri kitabı. Edebiyat kitabı. Şöyle göstereyim size arkadaşlar edebiyat kitabı. Ayrıca A Y T matematik şöyle göstereyim. A Y T matematik arkadaşlar. Kida yayınları. Şöyle kitapları da gördünüz gençler. Bizim çekilişimiz yaklaşık olarak üç hafta sürecek. Çekiliş şartlarına gelelim şimdi. Çekiliş şartlarımız nedir arkadaşlar? Çekiliş şartlarımız gençler. Birincisi bu videoyu baştan sona kadar izlemek. Birinci şartımız bu. İkinci şartımız yorumlarda arkadaşlarını haberdar edecek şekilde e, yorum yapmak. Şunu da söyleyeyim. A, yorum sayısı fazla, yorum sayısı fazla olanın şansı yüksek olacaktır. Bunu söyleyeyim. Bu ilk şartlarımızda, en önemli şartlarımızdan bir tanesi. Yorum sayısı fazla olanın şansı daha yüksek olacaktır. dört kişi belirleyeceğiz. dört şanslı talihli. Ayrıca dediğim gibi bir daha tekrar edeyim şartları. Birinci şartımız arkadaşlar videoyu baştan sona tekrar etmek. Baştan sona birinci şartımız e, videoyu baştan sona izlemek. İkinci şartımız arkadaşlar kanala abone olmak. Abone değilseniz lütfen abone olunuz. E, üçüncü şartımız yorum kısmında yorum yapmak. Her öğrencinin yorum yapma hakkı sınırsızdır. İstediğiniz kadar yorum yapabilirsiniz. yirmi yirmi bir gün sonra, yani üç haftalık bir periyottan sonra yapacağımız çekilişte online gene canlı yapacağız arkadaşlar. Ya canlı yapacağımız çekilişte çıkan öğrencilerin İsimlerini belirleyeceğiz. E, ilimizde olur ya da farklı bir ilde olur, fark etmez, biz bunu kargoyla göndereceğiz diyoruz arkadaşlar. O noktada bir sıkıntımız yoktur. E, son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Aslında bunu başta da söylemem lazımdı ama size ne demiştim? Videoyu baştan sona kadar izlemeniz lazım. Son nokta çok önemli. Yorum kısmını size açıklama kısmında vereceğim linke tıklayarak yapınız arkadaşlar. Çünkü o linkte kimin kaç tane yorum attığını saydığı için o linkten tıklama yaparak girmeniz lazım. Yapacağımız çekilişte ben bütün öğrencilerime bol şanslar diliyorum. Hak eden kazansın diyelim. Ee, şansı bol olan kazansın diyelim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Başarılar diyorum gençler.